Milattan önce iki bin beş yüz altmış civarında Firavun Keops, Gize'de inşa edilen büyük piramit ile tarihe geçti. Bu devasa yapı Mısır'ın dördüncü hanedanlığının gücünü ve ihtişamını simgeliyordu. yüz kırk altı metre yüksekliğiyle yüzyıllar boyunca dünyanın en yüksek yapısı olarak kaldı. Piramidin inşasında taş bloklar inanılmaz bir hassasiyetle kesilip yerleştirildi. İşçiler Nil Nehri'ni kullanarak taşları taşıdı ve eğimli rampalarla bu devasa blokları yukarı çıkardı. Bu teknikler dönemin mühendislik dehasını gözler önüne serdi. Günümüzde hala ayakta olan Büyük Piramit sadece bir mezar değil, aynı zamanda insanlık tarihinin en büyük başarılarından biri. Keops'un bu anıtı hem Mısır'ın gücünü hem de kalıcılığını temsil ediyor. Büyük Gize Piramidi, tarihin ölümsüz bir mirası olarak insanlığı büyülemeye devam ediyor. Her medeniyetin bir hikayesi vardır. Gelin bu hikayeleri birlikte öğrenelim ve tarihin bilinmeyen sırlarını ortaya çıkaralım. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın.